Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazmış olduğu Gulyabani isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Gulyabani benim çok beğenerek okuduğum, eğlenerek okuduğum kitaplardan birisi oldu. Kitapta Muhsine adındaki genç bir kadının şehrin oldukça dışındaki bir köşke hizmetçilik yapmaya gitmesini ve bu köşkte başına gelenleri okuyoruz. Muhsine'nin gittiği bu köşk elbette ki normal bir köşk değil. Köşkün içinde zengin bir hanım var ve o hanımı kesinlikle görmesini istemiyorlar. Çünkü köşkün içinde periler, cinler ve çeşitli yaratıkların gezdiği söyleniyor. Ve bu şekilde batıl inançlarla dolu bir köşkte hizmetçilik yapmayı devam etmeye çalışıyor. Oldukça eğlenceli ve bir yandan da ürpertici bir havası vardı kitabın. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. 1976 yılında Kemal Sunal'ın da başrolde olduğu Süt Kardeşler isimli bir film var. Ve filmin öyküsü bu kitaptan alınıyor. Sadık Şendil tarafından senaryolaştırılıyor ve Ertem Eğilmez'in yönetiminde çekilen bir film. Oldukça eğlenceli bir film o da. Zaten şu ana kadar tahmin ediyorum ki çoğunuz seyretmişsinizdir filmi. Açıkçası kitaptan farklı bir öyküyü işliyor. Ama tabii ki de ana teması tamamen aynı diyebilirim. Ben Hüseyin Rahmi Gürpınar kitaplarını okumayı gerçekten seviyorum. Çünkü çok eğlenceli bir anlatımı var. O dönemin günlük konuşmalarını, kadınların kendi içindeki konuşmalarını, halkın sosyal durumunu, inançlarını vesaire, toplumun yapısını çok güzel bir şekilde okuyuculara aktarabildiğini düşünüyorum. Bu sebeple de severek, eğlenerek okuyorum kitaplarını. Genel olarak söyleyecek olursam tabii ki şu ana kadar okumuş olduğum kitaplara bakarak bunu söyleyebiliyorum. Belki diğer kitaplarında daha farklıdır ama kitaplarını genel olarak toplumu eleştirecekse, topluma ilgili bir durumu ortaya koyacaksa eğlenceli bir ortam oluşturuyor ve bu eğlenceli ortamda halkın konuştuğu dilde bir şekilde bunları bize aktarabiliyor. Bence zaten onun kitaplarını eğlenceli yapan unsurlardan birisi kesinlikle bu halk dilini kitaplarını güzel bir şekilde yansıtabilmiş olması. Bu kitabında da insanların batıl inançlarını güzel bir şekilde eleştirebilmiş ve özellikle de birçok maniyi de kitaba eklemiş ve o dönemdeki manileri okumuş olmak çok eğlenceliydi. Ben kitabın çoğu yerini zaten gülerek, kahkaha atarak okudum. Elbette Gulyabani'nin olduğu kısımlar özellikle biraz ürperticiydi. Zaten Süt Kardeşler filmini seyrettiyseniz oradaki Gulyabani de gerçekten ürkütücü. Bu nedenle Gulyabani'yi duyduğum zaman aklıma direkt o filmdeki hali geliyor. Ve tabii filmde bu kitaptan ilham alınarak çekilmiş olduğu için ikisini ayrı düşünemeyiz. O dönemin insanlarını ve o dönemin özelliklerini, toplumsal yapısını güzel bir şekilde veren kitaplardan birisi ve eğlenceli vakit geçirmenizi de sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Özellikle de o dönemin bilmecelerini, tekerlemelerini, manilerini falan okumak istiyorsanız da güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla bu şekilde bilmece, tekerleme, mani vesaire bu tarz şeyler vardı kitabın içerisinde de. Ben gerçekten de eğlenerek okudum. Bir göz atmanız gerektiğini düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.